Semt pazarında 20 TL taze kabak. Güzelce yoğuruyorum ve güzel bir akşam yemeği hazır. Yanında da süzme yoğurt, sarımsak çok faydalı. Mücver marulla, lavaşla çok lezzetli oluyor. Hatta Starbucks'ın mücverli bir sandviçi vardı diye hatırlıyorum. Ben evde yapıyorum. Evde yaptığımda çok lezzetli oluyor. Mücverle bir marul sarması yapacağım ve içerisine humus ekleyeceğim. Bu humus da Muğla Ortaca'da üretilmiş. Ortaca El Ele Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi tarafından. Biraz kuru geldi bana. Ama destek vermek için aldım. Çok güzel kokuyor. Biraz da yağsız geldi. Yani bilemiyorum, bir şey eksik. Ama kıvam olarak, koku olarak çok güzel. Belki bekledikçe sıvıları çekiyordur. O yüzden böyledir. Ben biraz daha böyle cıvık, biraz daha sulu seviyorum.
Lezzet olarak çok güzel. Tahin tadı geliyor. Tuzu tam ayarında. Üzerine zeytinyağı gezdirilebilir bence. Şimdi marul sarmasında nasıl yapıyorum? Şöyle ve marulu lavaş gibi kullanıp dürüm yapıyorum. Al işte bitkisel protein. Kabak var. Ucuz hem de 20 lira. Şu an patlıcan 60-70 lira, 80 lira, domates 70 lira var herhalde, hatırlamıyorum. Bunların yanında kabak ucuz bir sebze ve çocuklar da bu şekilde sever. Dereotu var içinde, soğan var, faydalı. Marula da sarınca daha bir lezzetli olacak. Marulun üzerine bolca humus, falafel de çok güzel bir gıda. Humus da çok da faydalı. Ve çıtır mücver. Dürüyoruz böyle. Yanında da şalgam. Misler gibi. Şimdi ezan okunacak biraz sonra ve iftarımızı yapacağız. Onun öncesinde tabii son kontroller. Mamalar yendi. Biraz kemik suyu kaynattım. Et suyu kaynattım. Onu da koydum. Biraz güçlensinler. Gel. Seveyim mi seni be? Seni seveyim mi be? Ha? Allah'ım ne kadar güzelsin ya. Ne kadar tatlısın sen.